Merhaba arkadaşlar. Son dakika bir haber ile karşınızdayız. Meteorolojiden 21 ile flash uyarı geldi. Bu saatlere dikkat. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteoroloji tarafından yapılan son uyarıya göre bugün öğle saatlerinden itibaren Suriye kaynaklı tozun güneyli yüksek seviye rüzgarlarıyla Güneydoğu Anadolu ve zamanla Doğu Anadolu'ya taşınacağı tahmin ediliyor. Tozun meydana getireceği hava kalitesinde düşme, görüş mesafesinde azalma, yağış alan yerlerde çamur şeklinde yağış gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır açıklaması geldi. 21 ile uyarı geldi. Bu 21 ilimiz ise şöyle: meteoroloji tarafından toz taşınımı uyarısı yapılan iller Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Hakkari, Van, Muş, Bitlis, Bingöl, Tunceli, Erzincan, Erzurum, Muş ve Ağrı. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamalarda bu illerimize dikkat edilmesi gerektiğini belirtti. 6 bölgede yağış uyarısı var. Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz ile İç ve Doğu Anadolu bölgelerinde bazı kesimlerde sağanak yağış tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan değerlendirmeye göre ülkenin kuzey, iç ve batı kesimleri parçalı ve çok bulutlu olacak açıklaması geldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.